on Nisan'da doğanların spiritüel özellikleri, yapıcı güç ve ilham veren dayanıklılık. on Nisan'da doğanlar, yapıcı bir enerji, güçlü bir dayanıklılık ve yaratıcı bir vizyon ile dünyaya gelirler. Bu bireyler, zorluklar karşısında sabırlı ve azimli bir şekilde hareket ederek çevrelerinde ilham kaynağı olurlar. Ruhsal olarak, sağlam temeller kurma ve çevrelerindeki insanlara rehberlik etme misyonuna sahiptirler. Ruhsal güçleri ve yetenekleri. on Nisan doğumlular, ruhsal anlamda yapıcılık ve liderlik enerjisini taşırlar. Karmaşık durumlarda bile sakinliklerini koruyarak uzun vadeli çözümler üretme konusunda başarılıdırlar. Hedeflerine ulaşmak için sabırlı bir şekilde adım adım ilerler ve bu süreçte çevrelerindeki insanlara güven verirler. Ayrıca bu bireyler, yaratıcı fikirlerini somut sonuçlara dönüştürme konusunda doğuştan gelen bir yeteneğe sahiptir. Toplumsal projelerde öncü bir rol oynayarak büyük bir etki yaratabilirler. Hayata yaklaşımları. on Nisan'da doğanlar, hayata sağlam ve kararlı bir şekilde yaklaşırlar. Onlar için her şey planlı bir şekilde ilerlemelidir. Başarılarını uzun vadeli çalışmalarla elde etmeyi tercih eder ve anlık kazançlardan çok sürdürülebilir sonuçlara odaklanırlar. Çevrelerindeki insanlara rehberlik ederken cesaret ve güven aşılarlar. Olumlu özellikleri. Dayanıklılık, zorluklara karşı güçlü bir şekilde direnebilirler. Yapıcı güç, karmaşık durumlara kalıcı ve etkili çözümler üretirler. Liderlik yeteneği, insanları motive etme ve onlara rehberlik etme konusunda başarılıdırlar. Yaratıcı vizyon, fikirlerini somut projelere dönüştürme yeteneğine sahiptirler. Sabır, uzun vadeli hedeflere ulaşma konusunda azimli ve kararlıdırlar. Geliştirilmesi gereken yönler. Aşırı kontrol ihtiyacı. Çevrelerindeki her şeyi kontrol etme arzuları, zaman zaman çatışmalara neden olabilir. Esneklik eksikliği. Planlarına fazlasıyla bağlı kalabilir ve değişime adapte olmakta zorlanabilirler. Duygusal yüklenme, çevrelerindeki insanlara fazla destek olmaya çalışırken kendilerini ihmal edebilirler. Spiritüel rehberlik ve öneriler. on Nisan'da doğanların ruhsal dengelerini korumalarına yardımcı olabilecek öneriler. Esnekliği benimseyin. Planlarınızın dışındaki seçeneklere açık olun ve değişimden korkmayın. Duygusal sınırlar belirleyin. Başkalarına yardım ederken kendi ihtiyaçlarınızı da göz önünde bulundurun. Sabırla ilerleyin. Büyük hedeflerinize ulaşırken her adımı takdir edin. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, dağ, dayanıklılık, azim ve yapıyı temsil eder. Element, ateş ve toprak, tutku, enerji ve sağlamlık birleşimini ifade eder.
Spiritüel hayvan, kaplumbağa sabır, dayanıklılık ve yapılandırıcı enerjiyi simgeler. Şanslı renk, zeytin yeşili, istikrar, güven ve dengeyi temsil eder. Mantra, iyi sabır ve dayanıklılığımla dünyada kalıcı başarılar yaratıyorum. Karmik görevleri. on Nisan'da doğanların en büyük karmik görevi, yapıcılık enerjilerini uzun vadeli projelere dönüştürerek toplumsal fayda yaratmaktır. Onlar, sabırla çalıştıklarında ve çevrelerine liderlik ettiklerinde ruhsal tatmin yaşarlar. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, disiplin ile esneklik arasında bir denge kurmaktır. Katı planlarının ötesine geçerek yeniliklere açık olduklarında daha büyük bir tatmin ve başarı elde ederler.